İkinci soru, A noktasının filan doğruya uzaklığı nedir? Şimdi burada bir formülle direkt formülü uygulayacağız. Noktanın doğruya uzaklık formülü şöyledir. Noktayı denklemde yerine yazarsınız. A x sıfır, B y sıfır artı C mutlak değer içinde bölü A kare artı B karenin kökü olacaktır. Şimdi buradaki A üçtür. üç çarpı x yerine iki yazıyorum. Eksi dört, y yerine eksi bir yazıyorum. Artı on mutlak değer içinde bölü. X'in ve y'nin katsayıları A ve B oluyor. üçün karesi artı dördün karesinin kökü. Evet, üst tarafı ne oldu? Burası altı oldu. Burası artı dört oldu. Artı on. O halde yirmi oldu. yirmi bölü beş o da nedir? dörttür. Doğrular arası uzaklık ne diyor? İki paralel doğru arası uzaklıkta bakın şöyle bulunur. Önce şurayı buna benzetiriz. Yani x'in ve y'nin katsayıları aynı yaparız. Şimdi birisi üç x eksi dört y artı on eşittir sıfır. Diğeri de bunun iki katı olduğu için bunu ikiye bölüyoruz. O da üç x eksi dört y artı beş eşittir sıfır oldu. İki doğru arası uzaklık sabit sayıların farkı yani on eksi beş mutlak değer içinde bölü a kare artı b karenin kökü yine aynı şekilde. O zaman h buradan beş bölü beşten bir olarak bulunur. Şimdi buna benzer bir soru. Doğrular arasında yerleşebilecek en büyük alanlı kare. Şimdi bu bir karenin buraya sığması için şöyle en büyük olması için iki doğru arasındaki uzaklığın bir kenar olması lazım. O zaman bakıyorum, bakın şuradaki doğrumuz nedir? Y eksi üç x artı bir eşittir sıfırdır. Buradaki doğru ikiye bölersek y eşittir üç x eksi on bir yapar. Yine buna benzetirsem y eksi üç x artı on bir eşittir sıfır olur. O halde sabit sayıların farkı bir eksi on bir mutlak değer içinde bölü a kare artı b karenin kökü dediğimiz zaman bu a'ya eşit olacaktır. O da nedir? on bölü kök ondan kök on olur. Dolayısıyla a kök ondur. Alanda a kare olduğuna göre kök onun karesinden cevabımız on olarak bulunur.